Merhabalar. Sentez yirmi bir A Y T Biyotik Soru Bankası ile devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. İlk sorumuz kulağın bir şekli, şematize, her şey verilmiş. Burada ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Kulak yolundaki salgı bezlerinin salgısı kulak yolunu nemli tutar. Evet. Zarın esnekliğini artırır. Kesinlikle evet. Yani biraz sağlık için gereklidir diyebiliriz. Orta kulak kemikleri ne yapıyordu? Çekiç, örs ve üzengi ses dalgalarının kuvvetini artırıyordu. Bu da doğrudur. İç kulakta yani salyangozda bulunan korti organımızda işitmeden sorumluydu ve mekanoreseptörleri bulunduruyordu. Edirne cevabımızdır. İkinci sorumuzda farklı, e, öncüller verilmiş. Bu öncülleri, olayları yapan ifadeler hangisinde doğrudur diyor. Şimdi şıkları boş verin. Bir olaya bakalım. Farklı ses dalgalarını impulsa çevirme nerede gerçekleşir? Korti organında gerçekleşir. Ses titreşimlerini kim artırır? Bir önceki soruda söyledim. Çekiç, örs, üzengi artırır. Peki dengeyi kim sağlar? Yarım daire kanalları sağlar. O zaman bu şık nerede var arkadaşlar? Bursa şıkkında var. Cevabımız nokta atışıdır. Üçüncü sorumuzda gözün retina tabakasında bulunan çomak e, reseptörleri rodopsin pigmentini artırıp azaltarak gözün karanlığa ve aydınlığa uyumunu sağlar. Bunu biliyoruz. Hatta ne demiştik? A vitamini öncülüğünde sentezlenir demiştik. O zaman bu ifadelerden hangisi doğrudur? Karanlık ortamda çomak reseptörlerindeki rodopsin miktarı artar. Çünkü siyah beyaz görmeyi sağlar. Doğru. Rodopsinin artıp azalması kimyasal bir süreç olur. Enzimlerin kontrolündedir. Evet, reaksiyonlarla gerçekleşir. Karanlıkta rodopsin sentezinin yeterince yapılamaması gece körlüğü yani tavuk karasına neden olur. Işıklı ortamdan karanlık ortama giren bir bireyde rodopsin miktarı hızla azalır değil, aksine artması gerekir ki karanlıkta görebilsin. O yüzden cevabımız bir, iki, üçtür. Dördüncü sorumuzda retinadaki fotoreseptörlerin bulunmadığı kör noktaya rağmen baktığımız alandaki her parçayı eksiksiz görebiliyor oluşumuz hangileri sayesinde gerçekleşir? Şimdi şunu unutmayın. Özellikle kör nokta bulunmamasına rağmen bizim şu gözlerimizin bir görme açısı var. Bakın. Yaklaşık olarak şu alan iki yüz yetmiş derece. Ve bu alan Daki oluşan görüntü, gözdeki görüntü anlamlanabilmesi için oksipital loba yani beyin korteksine gidiyor. Dolayısıyla bu kortekste değerlendirme yapılırken de beyin harika bir organ. Eksikleri tamamlıyor. O zaman bu sorumuzun cevabı otomatik olarak beynin eksik parçaları tamamlaması anlamına gelir. Diğerlerine bakalım. Göz bebeğinin aşırı ışıkta küçülüp karanlıkta büyümesi görüntünün net oluşup oluşmamasına bağlıdır. Çubuk reseptörlerinin şekli, koninin rengi algılaması tamamen görüntü oluşumuyla alakalıdır. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkıdır. Beşinci sorumuzda derinin dermis tabakasında bulunan yapılardan hangileri antikor üreterek yani bağışıklık sistemi ile ilgilidir? Şimdi şunu unutmayın. Fibroblastlar neydi? Kolajen üretiyordu. Daha sonra mast hücreleri histamin üretiyordu. Bunlar melanin pigmenti üretiyordu. Ama plazmalar ne yapar? Antikor üretir ve bağışıklık sisteminde aktif olarak görev yapar diyebilirsiniz. Altıncı sorumuzda yine derinin bir şekli şematize edilmiş. Yanlış ifade soruyor bize. Epidermisin derinin yapısında bulunma oranı dermisten fazladır. Şimdi epidermis neresi? Burası. Dermis neresi? Burası. Şimdi kalınlığına bir bakın. Oransal olarak kalınlık aynı değil. O zaman bulunma oranı da bu faktörde değişir. Tam tersi olacaktır. Adana hatalıdır. Epidermis korun ve malpigiden oluşur. Evet. Hatta korun ölü, malpigi canlıdır. Korun tabakası keratinleşmiş cansız hücre. Az önce söyledik, ölüdür dedik. Dermis tabakasında kan damarları, sinir hücreleri, ter bezleri, kıl kökü. Bakın burada her şey var. Görebilirsiniz. Epidermisi oluşturan epitel hücreleri arasında ya boşluk bulunmaz ya da çok azdır. Neden? Çünkü tamamen e, amaç sıkı sıkıya oluşup çevresel etkilerden korumaktır. Bu da doğru ifademizdir. Yedinci sorumuzda solunum sistemi ile ilgili görevidir. Şimdi solunumla ilgili görevi nedir? Burundan giren havanın ciğerlere ulaşıncaya kadar ısınması, nemlenmesi ve temizlenmesidir. O zaman buradaki görevi koku değildir. Nemlendirmek, temizlemek, ısıtmak cevabımız Denizli'dir. Sekizinci sorumuzda duyu organlarıyla ilgili hangisinde reseptör bulunmaz? Sarı benekte bulunur. Peki kortide bulunur. Sarı bölgede bulunur. Tat tomurcuğu bulunur. Hadi biraz özelleştirelim. Fotoreseptör bulunur. Mekanoreseptör bulunur.
Sarı bölgede, sarı benekte yani pardon koku soğancı kemoreseptör bulunur. Kemoreseptör bulunur ama göz merceğinde reseptör bulunmaz. Gözdeki reseptörler retinada sarı benek üzerindedir. Dokuzuncu sorumuzda bağ dokunun görevlerinden biri değildir. Size e, bağ doku önemlidir arkadaşlar. Mutlaka görevini ve yapılarındaki hücreyi bilin, tavsiye ederim. Kılcal damar geçirgenliğini artıran kimyasalları salgılama yani histamini salgılama görevidir. Mikroorganizmalarla savaşma yani antikor üretme görevidir. Taşıdığı liflerle yani fibroblast hücrelerinin ürettiği liflerle destek sağlar. Alt derinin yapısına katılır ama bağ dokunun görevi herhangi bir impuls oluşturma değildir. Çünkü bağ dokuda bir sinir hücresi bulunmaz. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Onuncu sorumuzda deride bulunan hücreler tarafından gerçekleşmez. Az önce ne dedik? E, heparin, histamin yani kılcal damar geçirgenliğini sağlayan kimyasal maddeler salgılar. Bunu <clears throat> kimler yapar? Mast hücreleri yapar. Plazma hücreleri antikor üretir. Yine D vitamini sentezleme hücrelerde bulunur. Uyarıları impulsa çevirme, özellikle deride bulunan e, mekanoreseptörler nöronlarla bağlantılı olup çevirme yapar ama alyuvar üretme derinin görevi değildir. Önce karaciğerde ve dalakta yapılır embriyonik dönemde, daha sonra kemik iliğinde üretim yapılır. Cevabımız Edirne'dir. on birinci soru deri ile ilgili bir soru. Hangisi gerçekleştirilebilir deniliyor. Terleme ile çeşitli atıkları uzaklaştırma yani boşaltım yapar. En önemli görevi bence hemostazi için. Çevresel etkenlere karşı koruma, bağ dokudaki bağışıklık sistemindeki görevi ve yine boşaltım yaparken de fazla suyu dışarı atma ve böylece hemostaziyi sağlama ana görevlerinden biridir. Edirne cevabınızdır. on ikinci sorumuzda uyarılma biçimi birbiriyle benzerlik gösterir diyor. O zaman kimyasal madde, ışık, e, sıcaklık bunlar bir uyarı çeşididir. Şöyle baktığınızda özellikle burunda, dilde kimyasal maddelerle uyarılır. O yüzden cevabımız Adana şıkkıdır. Sentez yirmi ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.